Arkadaşlar merhaba. Bu videoda dünyanın en iyi futbolcularından Messi'nin e-ticarette de en iyi olup olmadığına bakacağız. Evet, Messi'nin gördüğünüz üzere The Messi Store adında bir e-ticaret sitesi var. Ve biz bu siteyi, ürünlerini, pazarlamasını ve reklamlarını inceleyeceğiz bu videoda. Bu inceleme sayesinde kendi markanız ya da yönettiğiniz markalar için birçok yeni fikir edinebileceksiniz. Bu videoları zaten ben size hem ilham vermesi hem de pratikte öğrenmeniz için çekiyorum. Ee, önceki videolarımı da izleyin lütfen. Eğer bu videolar sizin için faydalı oluyorsa videoya başlamadan önce bir takibinizi ve beğeninizi alırım. Şimdi hemen videoya başlayalım. Messi'nin ana sayfası bu şekilde. Messi gibi mütevazi bir sayfa karşıladı bizi. Çok e, Cristiano Ronaldo'nun da sitesine baktım e, ve Messi burada da mütevaziliğini sürdürüyor. Şöyle baktığımızda burada bir Dünya Kupası e, tişörtü gelmiş ama ben bu tişörte bayıldığımı söyleyemem. Çok daha ikonik e, bir tişört hazırlanabilirdi. Özellikle Messi'nin Dünya Kupası'nı öptüğü e, o an bence unutulmaz bir andı. Biraz basite kaçmışlar diyebiliriz. Zaten siteyi de inceledim sizden önce. E, genelde sade ve basit tarafta ilerlemişler. Ürünleri bu şekilde büyük fotoğraflarla kategorilendirmişler. E, polo tişörtler, joggerlar e, vesaire. Burada bunu sevmedim çünkü burada Messi yok. Yani insanlar bu polo tişörtü beğendiği için değil, Messi'ye hayran olduğu için Messi'nin ürünlerini alıyorlar. Ve bu ürünleri de satın almadaki en büyük motivasyon kaynağı Messi. Ama burada Messi yok. Yani burada farklı modeller, mankenler var. Ben çok beğenmedim açıkçası. Ee, muhtemelen de bu ürünleri satın almak isteyenler de bu modelleri burada görmek istemeyecektir. Daha çok Messi ve özellikle Messi'nin bu ürünleri giyerkenki lifestyle fotoğraflarını ben burada tercih ederdim. Ürünleri, e, tişörtler var. Çocuklar için tişörtler var. E, Messi Studio dediği burada farklı Messi'nin e, özel tasarım ürünleri var ve iş çamaşırları var. Tabi bunların hiçbirinde Messi yok. Ronaldo'nun e, sitesine baktığımızda da hep Ronaldo var. Dediğim gibi Ronaldo biraz daha doğru noktada bana kalırsa. Yeni bir koleksiyonu e, var. Burada kullanmış. E, burada cüzdan var. Bu enteresan. Bu cüzdanı bir yerden tanıyorum. Bu e, bir Çin ürünü. Alibaba'da, AliExpress'te bu ürünü arasanız bulabilirsiniz. E, bu ürüne de bakacağız. Burada da enteresan bir durum var. Şöyle açayım. Ona da bakalım.
Burada küçük ve güzel logolarla kendi artı noktalarını anlatmışlar. Premium kalite, işte uzmanlık, hızlı e, shipping vesaire gibi. Messi'nin bir de app'i var. App'ini burada görebilirsiniz. Ve site bu şekilde. Ee, YouTube'da yorumlarda sık sık soruyorsunuz kullandığım app'leri, uygulamaları. Şimdi burada bir SimilarWeb kullanıyorum. SimilarWeb burada trafik e, sayısını size gösteriyor. Şurada bir bakalım. Eylül'de kırk beş bin, seksen üç bin Ekim'de, Kasım'da doksan bin olmuş Dünya Kupası ile birlikte. E, muhtemelen bu ayda yüz elli iki yüz bini görür diye tahmin ediyorum. Çünkü e, trafik genelde Messi'nin kendi ana Instagram sayfasından geliyor. Tabii bu, bu trafiğin nereden geldiği önemli. SimilarWeb de bize bu ipuçlarını veriyor. E, veriyor ki biz de terse mühendislik yapalım ve bu markanın e, funnel'ını, bu hunisini, yani bu satış hunisini, huninin sonuna insanları nasıl getirdiğini çözelim. Aşağı inelim. E, trafiğin en çok geldiği beş ülke Amerika, Kolombiya, Hindistan. Burada Türkiye var. Arjantin'in üstünde. Bu çok enteresan. Türkiye'den Arjantin'den daha fazla ziyaret almış. Trafik kaynakları sosyal, dediğim gibi Instagram'dan geliyor muhtemelen. Search aramayla geliyor. E, reklam tarafını pek göremiyoruz. Bana kalırsa sitenin eksiklerinden biri de bu. Markanın eksikliği daha doğrusu. Reklam tarafında bunu konuşuyor olacağız. Ee, bir Messi'nin arka planda kullandığı uygulamalara bakalım. Ee, ben farklı farklı uygulamalar kullanabiliyorum. Koala Inspector, bunu da kullanabilirsiniz. Landing page e, yapmak için ürün sayfası ve ana sayfayı yapmak için Shogun'u kullanmışlar. E, Fontify, Google ve Custom, e, galiba bunlar font e, için farklı bir font kullanmışlar. Upsell güzel, upsell yapıyorlar. E, mobile app için bu uygulama var. Müşteri anketleri için bunu kullanmışlar. Size chart olmazsa olmaz. Beden e, kartı, e, ürün bedenleri özellikle kıyafet kategorisinde çok önemli. E, temiz, güzel, anlaşılır bir chart'a, karta yani ihtiyacınız var. Printful kullanmışlar. Bu çok enteresan. Print on Demand e, markası, sağlayıcısı daha doğrusu. Bir önceki videomda bununla alakalı, Print on Demand ile alakalı bir video çekmiştim. Detaylar için oraya bakabilirsiniz. Ama Messi'nin de, yani Messi'nin sitesinin de bunu kullan, kullanıyor olması enteresan. Tabii aktifler mi bilmiyorum ama tasarımları, özellikle tişört tasarımlarını orada yaptırıyor olabilirler. E tabii ilginç, enteresan. Messi buraya çok fon ayırmıyor mu? E, ya da neden bunu tercih etmişler bilmiyorum. Tabii kolaylık da sağlıyor bu markalara. E, onu da es geçmemek lazım. Countdown, geri sayım, dönüşümleri arttırdığı söylenebilir. Looks, e, ürün yorumları için tavsiye ederim, güzeldir. One Click Upsell güzeldir, tavsiye ederim. E, Push Alert, e, Web Push, yani bu Web Push Notification dediğimiz e, bilgilendirme, web üzerinde çıkan bilgilendirmeler için bunu kullanıyorlar. Epey bir app e, kullanmışlar.
Bu tarafı kapatalım. Şimdi bir ürünlerine bakalım. Ya, ürünlere bakmadan önce tabii şunu da söylemek lazım aslında SimilarWeb'den e, ben size bir şey daha göstereceğim. Şimdi ortalama e, ben buradan aylık ziyaretçi sayısına bakıyorum. E, doksan bin dedi. E, doksan bin ziyaretçi sayısı var. Şimdi bu ziyaretçilerin ortalama yüzde dördünün satışa döndüğünü varsayıyorum. E-ticarette genelde yüzde iki üçtür ortalama. yüzde dört bence Messi'nin bu sitesi için daha fazladır. Çünkü çok bilinen bir marka, büyük bir fan kitlesine sahip ve insanlar buraya bir tutkuyla, arzuyla geliyor. Ama ben yüzde dört olarak dönüşüm oranını kabul ediyorum. yüzde dört doksan bin ziyaretçide üç bin altı yüz adet ortalama alışveriş aylık yapılıyor denebilir burada. Ürün fiyatlarına da bir baktım, göz gezdirdim. Yine orada da ortalama yüz e, dolar bir üründen, e, yani sepet tutarı yüz olduğunu varsaydığımızda, yüz dolar olduğunu varsaydığımızda aylık yaklaşık üç yüz üç yüz elli bin dolarlık bir cirosu var diyebiliriz bu site için. Evet, şimdi ürün sayfasına geçelim. Evet arkadaşlar, şu an bir ürün sayfasındayız. Ben bu Dünya Kupası logolu hoodie'leri seçtim. Bir bakalım Messi burada neler yapmış. Ee, evet, bence basit görünüyor. Yine söylediğim gibi yani bu print on demand ürünü gibi görünüyor. Siteye de bir baktım ama çok bir e, orada ipucu yakalayamadım print on demand olup olmadığıyla alakalı ama bana öyle göründüğünü söyleyebilirim. E, bu baskılar şu an zaten dijital bir baskı olarak görünüyor. Gerçekte böyle bir baskı yok ama bir e, mock-up alınmış gibi görünüyor. E, baktığımızda arka planlar temiz. Ee, yine lifestyle kullanmamış. Yani ben bu tişörtü keşke Messi'nin üzerinde görseydim, dönüşüm oranını çok daha arttıracağını düşünüyorum. Ee, burada güzel bir ağaç şeklinde alta doğru inmişler. Ana sayfa, Collection, World Champion. Buradan çok rahat geriye gidebiliyorsunuz. Yani bu güzel bir özellik. Renk seçeneği, dört tane renk seçeneği yine güzel bir şekilde, güzel bir şekilde bunu buraya koymuşlar. Size chart dediğim gibi çok önemli. Ee, buradan kendi e, size'ınıza, yani bedeninize bakabilirsiniz. Burada güzel bir küçük bir logo animasyon tarzı bir şey var. Şu an hazır diyor satın almaya. yetmiş beş dolar. Shipping var mı yok mu tam anlayamadım. Calculated sonraki e, checkout'ta hesaplanacak diyor ama e, orayı tam anlayamadım. Tam göstermiyor çünkü. Keşke verseydi onu da. Ürün açıklaması çok, tabii burada pek bir açıklama beklemiyoruz. E, burada iki bin yirmi iki Dünya Şampiyonluğu'na özel çıkarıldığı gibi bir şeyden bahsediyor. Soruların için burayı kullanabilirsin diyor.
Ürün sayfası da basit, sade bir tasarım. Yine Messi gibi bir tasarım var burada. Ee, şöyle bir sepete ekleyelim bakalım bu ürünü ne olacak. Aa, evet, güzel. Burada bir upsell yapıyor. Sepet tutarını arttırıyor. Ee, yaklaşık yüz dolar diye hesaplamıştık ama muhtemelen daha fazladır buranın sepet tutarı. Bunu seçtim. Beni nereye atacak bakalım. Checkout'a atıyor. Upsell güzel yerde geldi. Tişörtler geldi burada mesela. Hoodie aldım, bana tişört çıkardı. Evet, burayı da bir özelleştirmiş. Buraya bir logo koymuş. Buranın rengini değiştirmiş. E, burası klasik e, checkout sayfası. Şeyin, e, Shopify'in checkout sayfası. E, geri gelelim. Hatta geri gelmeyelim. Ana sayfada bir cüzdan görmüştüm. Cüzdanla da alakalı farklı bir olay var. Cüzdan da e, Ekster çok büyük bir cüzdan markası arkadaşlar. Messi ne yapmıştı? Messi Store, yani Messi markası ne yapmış? Bunlarla bir işbirliği yapmış. Ana sayfadan da buraya gönderiyor. E, bu Ekster'e gönderiyor. Tabii burada kim daha kazançlı çıkıyor derseniz bence Ekster daha kazançlı çıkıyor. Fakat Ekster'in de şöyle bir durumu var. Ekster'in inanılmaz bir trafiği var. bir milyona yakın trafiği var. Yani burada tabii e, Ekster'in de çok ihtiyacı olduğu söylenemez oradan gelecek trafiğe ama burada da bir Messi markası var yani. E, güzel bir işbirliği olmuş burada. Tabii ben hmm, yönlendirmek ister miydim Messi markasından buraya, çok emin değilim ama böyle e, kullanmışlar. Şimdi reklamlara geçelim. Reklam kütüphanesindeyiz. Messi'nin e, reklamlarına bakacağız ama muhtemelen bu en kısa incelemem olacak çünkü sadece on bir tane reklam var ve bence şu dönem reklam için en uygun dönem de onlar için. E, Dünya Kupası'nı almışsınız, yeni tasarımlar çıkartın ve bu e, tasarımları reklamla yeni e, insanlara sunun ama bunu tercih etmemişler. E, sadece birkaç tane reklam var burada, on bir tane katalog reklamı, e, tek bir ürün, polo ürün kullanılıyor. Şu an yani kış dönemindeyiz. Bilmiyorum, şu an reklamları bütün dünyaya yaptım ama İngilizce olduğu için İngilizce, e, İngilizce konuşan ülkelere yaptıklarını farz ediyorum. Tişört satmaları ne kadar mantıklı e, bilmiyorum. Sadece bunu kullanıyorlar. E, sadece bir, burada bir video gördüm. Videoda da yani burada bir lifestyle kullansalar, Messi tişört üzerine giyse, e, güncel hayatında, günlük hayatında bu tişörtü giydiğini gösterse çok daha etkili olur. Ama nedense çok reklam tarafına e, eğilmemişler. Vamos Leo, Vamos Argentina diyor. Bu Vamos hadi e, Messi, hadi Arjantin e, şeklinde çevirebiliriz. altı Aralık'ta yani Dünya Kupası'nı almışsınız. Artık Vamosluk bir durum kalmadı. Yani kupayı aldınız zaten. E, neden yeni reklamlar yok diye de insan sormadan edemiyor. Cyber Monday reklamı burada devam ediyor. E, hala Vamos Leo. E, yüzde elli off reklamı, Messi var.
Yani böyle de bir reklam var ama bu nedir tam anlamadım. Açıkçası reklam tarafını çok beğenmedim. Çok ya üstüne düşmediler. Zaten trafik geliyor ama e, hazır bir trafiğin var. Retargeting reklamlarıyla ya da soğuk kitleye çıkacağın, yeni ürünlerini tanıtacağın, yeni reklamlarla, yeni ürünlerle, özellikle Messi'yi. Tabii burada Messi'nin bu markaya ne kadar vakit ayırdığı, yani onun için ne kadar uğraştığı da önemli. Yani kamera karşısına geçip içerik çekmek e, durumunda kendi farklı sponsorları da var. Yani oradaki durumları bilemiyorum ama şu anki tabloda reklam tarafının ben eksik olduğunu görüyorum. Şimdi Instagram'a ve Facebook'a bakacağız. Instagram tarafı tabii ki aktif, bir nokta yedi milyon takipçisi var. Messi'nin e, bakmadım ama tabii onun da bir altmış yetmiş milyon, belki daha fazla takipçisi vardır. E, kendi markasında paylaştığını buradan düşünebiliriz. Yine farklı model kullanmış. Ya bunu kullanmayın <laughs> arkadaşlar yani. Yani bu niye kullanıyorsun ki bunu? E, ve bu bir model. Keşke bir taraftar olsa burada. E, sadece bir tane dünya şampiyonası, dünya şampiyonluğuyla ilgili bir e, içerikleri var. Çok daha güzel içerikler yapılabilirdi yani burada. Aşağı inelim. Stüdyo çekimleri tabi burada, yani stüdyo çekimi bakın, sekiz bin dokuz yüz beğeni, bu altmış dokuz bin beğeni, otuz sekiz bin beğeni, altmış dokuz bin beğeni, altı bin beğeni, elli iki bin beğeni. Messi çünkü ana planda, altı bin beğeni. Yani burada Messi'yi kullanmak durumundasınız. Böyle bir isim varsa eğer markanın arkasında, ya da daha güncel hayattan e, görseller kullanın. Gerçek kullanıcıların e, kullandığı görseller kullanın. Ama bunlar bu şekilde tercih etmiş. Dünya Kupası'nda pek coşkuyla kutladıklarını söyleyemem yani, sadece bir fotoğraf var. Messi'nin bu arada bir takipçi sayısına bakalım, merak ettim. Uuu, <laughs> dört yüz milyon takipçisi varmış. Ben takip etmiyorum. Çok severim kendisini ama takip etmiyorum. dört yüz milyon takipçi. O zaman The Messi Store için bir küsur milyon takipçi sayısı çok az. Ee, dediğim gibi muhtemelen çok oraya odaklanmıyor Messi Bey. Facebook'a bakalım. Facebook yani beklediğimiz gibi çok aktif değil. Ee, yani bütün markalar Facebook artık bu şekilde kullanıyor. Yine burada bir beş binlik bir beğeni sayısı elde etmişler. Mağazaları burada, bütün ürünlerini buradan görebiliriz. Ee, reklam kütüphanesine de arkadaşlar buradan gidiyoruz. Tümünü gör deyip reklam kütüphanesine sayfa şeffaflığından erişiyoruz. Size de ek bir bilgi olsun bu. Paylaşımları bu şekilde. Instagram paylaşımlarına burada da devam etmişler. Tabii Facebook tarafını yani organik erişim çok yüksek olmadığı için markalar artık ancak bu kadar aktif kullanıyor. <clears throat> Şöyle bir geri dönelim ve kapanış yapalım. Arkadaşlar bugün size Messi'nin mağazasını inceledim. Açıkçası çok da mutlu olmadım ben Messi gibi markanın daha ben marketing tarafında güçlü bir markası olsun isterdim açıkçası. Ama yapacaktır belki de, bilmiyorum. Umarım yapar. Ee, daha güzel görmek isterim kendisini. Ee, bu videoda da sizin için bence güzel dersler vardı. Güzel ilham alacağınız noktalar da vardı burada. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine ilham verici ve eğitici videolarla devam edeceğiz. Hoşça kalın.